Kevser Suresinin tarihi arka planına baktığım zaman büyük bir hüzün e, görüyorum. Toplumun e, adaleti kanıksamak istemeyen e, önemli çevrelerin, haksız çevrelerin ebter diyerek yakın dostumuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı üzdüğünü görüyorum. Her zaman e, tarihi arka planı e, burada e, anacak değilim. E, buna vaktimiz de yok. E, sizi sıkmak da istemem aslında. Yani yakın dostumun, örnek aldığım insanın e, toplumsal acılar için, e, bir toplumu değiştirmek ve dönüştürmek için yaşadığı e, üzüntüleri e, duyarlı olmak ve o üzüntüyü nasıl e, kendi hayatında çözümlediğini görmek bakımından bir tarihi arka plan e, atfı söz konusu burada. Bütün mesele tarihi arka planı şimdiye taşımak. Ya da şöyle diyelim, arka plandan tarihi anladıktan sonra bir kenara çekmek ve şimdiyi koymak, yani manzarayı koymak. Dediğim gibi Kevser Suresinin arkasında büyük bir hüzün var, üzülmüşlük var. Çünkü ebter denmiş Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte hayat davasına, hayata bakış açısına ya da adalete diyelim kısaca. Yani köksüz, işte tükenmiş, artık hani yaşamsal fonksiyonları kalmayan, çoktan bitkisel hayata girmiş bir din, bir yaşam tarzı gibi bakılmış. Bunun da nedeni yani Hazreti Peygamber'in bildiğim kadarıyla oğulları, oğlu vefat ettiği zaman bir bayram sevinci, işte biyolojik soy tükendiğine göre artık bu davayı <laughs> babadan oğula yürütecek kişi de kalmadı şeklinde ebter, köksüz, soy yok kalmayan, soyu tükenmiş, fonksiyonlarını yitirmiş, yani sen bittin şeklinde bir anlayış yayılmış. Kevser Suresi o sebeple Yaratan'ın toplumsal kaygıları olan, topluma adaleti getirmeye çalışan, en başta kendisi adaletli olarak topluma adaleti getirmeye çalışan toplum öncülerini teselli babında, yani öncü derken her konuda işte önde giden meşhur popüler insanlar anlamında söylemiyorum. Öncü değerlere sahip çıkan, yani kendi çapında, kendi gücünce öncü değerlere hem kendisi yaşayarak hem bunun yaşatma çabası içinde olarak sahip çıkan her insan öncüdür bana göre. O insanların hüznüne teselli babında biz sana Kevser'i verdik. Yani Ebter'in tam zıttını, hiçbir zaman e, e, bitmek, tükenmek bilmeyecek bir kaynağı, iyilik ve güzelliğin sonsuz e, kaynağını, e, en güzel ilkeleri, e, ahlakı, onuru e, verdik. Sen bu insanların genelinin göremediği ya da özellikle maddi değerlere kendini kaptırmış çevrelerin göremediği, soyut, manevi ve bitmek, tükenmek bilmeyen asli ilkeleri, değerleri, kıymetleri görmelisin. Biz sana bunları karşılıksız olarak verdik ve bunları fark etmeli, bunların değerini bilmelisin. Sen eğer Kevser'in, iyilik ve güzelliğin sonsuz ırmağının ya da bir havuzun, birikimin farkına varırsan asla kendini ebter, köksüz, tükenmiş, bitmiş hissetmezsin gibi bir teselli barındırıyor Kevser Suresi. Aslında çok gerçekçi de bir teselli. Çünkü hemen arkasından yani böyle olmaz, birileri sana tükenmiş, bitmiş dediği zaman böyle yere yığılıp hüzünden dolayı etkisiz bir hale gelmek sana yakışmaz. Çünkü biz sana Kevser gibi bir değeri, iyiliğin ve güzelliğin bereketini, çokun da çoku, yani çoğun çoku, bitmek tükenmek bilmeyen bir kaynağı, pınarı, bir akışı verdik. Eğer Kevser havuzsa da yani güzel, kıymetli değerlerin birikimine sahipsin sen. Bu nasıl olur? Yani böyle bir değer, böyle bir kıymetin farkında olmayış asıl seni tüketir. Eğer sen böyle bir kıymetin, değerin farkına varırsan tükenmek bilmezsin. Ebter filan da, köksüz filan da olmazsın. Ne sen, ne senin taşıdığın zihniyet, ne senin yaşamaya çalıştığın din, adalet asla köksüz olamaz diyor sure. Ve işte hani Kevser'in, Kevser kelimesinin mesela işte bazı kelimeler bir şifre gibi, bir işte sandık gibi, bir anahtar gibi demiştim. Bakalım içlerinde ne var diye insanın kurcalayası gelir. Küçük kilitli sandıklar gibidir. Aslında etimoloji biraz da bu açıdan çok zevklidir. O küçük kilitli sandıkları, her bir kelimeyi belki sandık, küçük bir sandıkçık, kutsal sandıkçık olarak değerlendirdiğimizde içinde neler var merakı doğar bizde. İşte Kevser suresinde de iyiliğin ve güzelliğin çok oluşu, sınırsız oluşu, sınırsız bir ikram, sınırsız bir armağan, sebepsiz lütuf, çokça hayır, yani hayır adına, iyilik ve güzellik adına ne varsa, işte onur, ahlak, insani bütün ilkeler ne varsa hepsi kastediliyor. Ama hani bitimsiz oluşu, sınırsız oluşu, bitmeyecek oluşu tam ebterin tam anlamıyla zıttı. Yani hatta ebter kelimesi Kevser kelimesine e, zıtlaşmada dayanamıyor ve <laughs> gidiyor yani çünkü. Her e, insanın, özellikle bu kitabın bir şekilde e, Allah'tan e, inen, insana inen e, güzel bir iletişim, işte hayat iletişimi, hayat anlayışı, hayatı anlamlandırma olduğuna inanan her insan bu sureyle beraber kesinlikle kendisinde ve bütün varoluşta, varlıkta güzel olan her şeyi, iyi olan her şeyi ve sınırsız ikram edilen bir sürü güzelliği, iyiliği, özellikle de bütün bunları yaşatacak olan adalet ilkesini fark edecektir. Bunu fark ettiği zaman, yani bunun için çaba harcadığı zaman tükenmeyecektir. Ve herhangi bir davanın, herhangi bir haklı davanın bizzat temsil eden kitlesi, işte oğlu, kızı, kızanı, işte soyu, taraftarı, yakını, kitlesi, oyu, onay vereni olmasa bile eğer haksa o dava ayakta kalacaktır. O Kevser'dir çünkü o bitmez, o tükenmez. E, Hatta onu sahiplenmeyen bir soy e, tükenir. Çünkü soysuzluktur asıl e, köksüzlük. E, Çok insanınız, çok taraftarınız olur, kitleleriniz e, dünyaya sığmaz. Ama soysuzsanız siz ebtersinizdir, bitmişsinizdir yani.
e, ya da işte haklı, hakça bir davanın peşinde değilseniz, hakça bir yaşam sergilemiyorsanız aslında bitmişsiniz demektir. Asıl ebter olan e, sizsiniz demektir. Ya da bizsek biziz demektir. E, burada bir şeyi sürdürecek olan şey biyolojik soydan öte soyluluktur. E, yani ben e, soyumuzu kırdığımız zaman e, asıl e, ebter kelimesini kendi kendimize biz e, söylemiş gibi oluyoruz. Biz kendi kendimizi soysuzlaştırarak, ahlaksızlaştırarak, yol, yozlaştırarak, hak davaya, adalete sahip çıkmayarak kendi soyumuzu kendimiz de kırıyoruz. Farklı bir soy kırım bu. Kendi kendini kırma gibi bir şey. Ama eğer Kevser'in farkına varacaksak, soylu nimetlerin, görünmeyen ama aslında çok soylu değerlerin farkına varıp da onları dünyaya, gösterge alanına riyakarca değil, şov yaparak değil, gerçekten yaşayarak sergilersek aslında biz sana Kevser'i verdiğin karşılığında biz de Kevser'i senden aldık ve işte iyilik ve güzelliğin sonsuz ırmağını hep beraber e, çağıl çağıl e, sürdürüyoruz şeklinde bir cevapla dönmek lazım e, yaratana. Sen e, bu soylu nimetlerin farkına vararak şükretmeye, bu nimetleri değerlendirmeye e, bak. E, sana işte ebter, tükenmiş, e, artık yani taşıdığı davayı e, yürütemeyen, e, kendisi de bitmiş, davası da bir süre sonra bitecek olan, ortadan kalkacak olan, çağı karşılamayan, yaşamsal fonksiyonlarını çoktan yitirmiş bir davanın müntesibi gibi bakmalarına aldırma. Sen kendindeki Kevser'i, iyilik ve güzelliği fark etmeye bak ve o iyiliği yaşatarak şükretmeye çalış ve sen bu nimeti değerlendirmeye bak şeklinde bir şey var surede. Tükenmek istemiyorsan eğer, köksüzleşmek istemiyorsan, dal uçlarına kadar uzanmak istiyorsan Kevser'in farkında ol. Sana karşılıksız verilen bir sürü güzel nimetin farkında ol ve onları değerlendir diyor. Ve surenin sonunda da zaten Fesali Rabbike venhar, yani Hani böyle olmaz, böyle yıkılınmaz herhangi bir iftirada, ne bileyim işte saldırıda yıkılmak olmaz. Sende Kevser varken sen yıkılamazsın. Kalk, yani hayata kalk, işte namaza kalk, kendine kalk, yani kendinde olan nimetlerin farkındalığına kalk ve hayata dur, namaza dur, bir duruş sergile bu anlamda. Sendeki var olan bu nimetleri göster insanlara, yaşat, sergile, hallen, yani bu hallerde yaşa. İşte sadece kal, söz değil, yani hal olarak da ortaya çık diyor. Ve venhar, ve yaklaş, yani bir kurban, kurp et, yani bir şeyler sun, bir şeyler üret e, ve onu Allah'a, onu topluma sun e, şeklinde insanı ayağa kaldıran e, iyilik ve güzellik e, ırmağı. Kevser Suresi hakikaten e, bir ırmak sesi barındırıyor. E, Her insan Kevser akışına, Kevser ırmağına, iyilik ve güzelliğin sonsuz, bitimsiz, üretken ırmağına kendini aniden atabilir. Bir köy çocuğu gibi e, aniden o ırmağa atabilir. E, Ve pirupak olarak e, kenara çıkıp bu Kevser değerlerinden kendine bir hayat, toplumuna bir hayat üretebilir ve dünyaya bu anlamda kendince bir söz bırakabilir. Kevser Suresi ile hayatımızı gerçek bir teselliye götürmek dileğiyle.